Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe ile ilgili gazetelerde neler var onlara bakalım. İlk olarak Fanatik'le başlıyoruz ve Maximin'da geri sayım haberi var. Sarı lacivertlilere Allan Saint-Maximin transferi konusunda beklenen müjdeli haber geldi. El Ahly forması giyen yirmi yedi yaşındaki hücumcunun gidişine Arabistan'dan onay geldi. Tecrübeli futbolcunun kısa süre içinde İstanbul'a gelmesi bekleniyor denilmiş. Evet, Suudi Arabistan'da ilginç bir durum var. Lig yönetimi değerli izleyenler bir oyuncunun transferi için onay vermek durumunda. Bu onay olmadan o oyuncunun herhangi bir takıma transferi söz konusu olamıyor. Bu bekleniyordu bu transferde. Haberde de bu var. Transfer girişimleri Suudi Arabistan Federasyon Finansal Sürdürülebilirlik Komitesi tarafından önce veto yiyen Sarı Lacivertliler yapılan görüşmeler sonunda tüm pürüzleri çözdü ve yıldız futbolcu için onay aldı. Suudi Arabistan Pro Lig yönetimi anlaşmayı onaylayarak Saint-Maximin'in gidişine izin verdi. Kanarya'nın kiralık olarak anlaşma sağladığı Saint-Maximin'in yakın süre içinde sağlık kontrolü için İstanbul'a gelmesi bekleniyor deniliyor. Hücumda çok yönlü Maximin geçtiğimiz sezon El Ahly formasıyla otuz bir maça çıktı. Fransız Yıldız dört gol ve on asistlik bir performans ortaya koydu. Öte yandan te- tecrübeli futbolcunun güncel piyasa değerinin on sekiz milyon avro olduğu bildirildi. Geçen yaz İngiltere Premier Lig ekibi Newcastle United'dan yirmi yedi milyon avro karşılığında Arap ekibine transfer olan deneyimli futbolcu sol kanat, sağ kanat ve forvet arkasında görev yapabiliyor denilmiş. Yine Oğuz Aydın'da mutlu son. Az önce biz de belirtmiştik haberimizde, transfer döneminin popüler isimlerinden Oğuz Aydın için üç büyükler yarışa girmişti. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray arasındaki mücadelede kazanan Sarı Lacivertliler oldu. Kanarya yirmi üç yaşındaki futbolcu ve kulübüyle anlaşma sağladı denilmiş. Cenk Tosun yarın geliyor. Fenerbahçe ile anlaşan Cenk Tosun'un İstanbul'a geliş tarihi belli oldu. otuz üç yaşındaki oyuncu bugün İstanbul'a gelecek ve Sarı Lacivertliler için sağlık kontrolünden geçecek. iki yıllık imzayı atacak Cenk Tosun'un toplamda iki buçuk milyon avroluk bir ücret kazanacağı da burada belirtiliyor. Dzeko ışıl ışıl parlıyor. Fenerbahçe'de geleceği belirsiz olan Edin Dzeko performansıyla alkış aldı. otuz sekiz yaşındaki Boşnak oyuncu Fenerbahçe'nin oynadığı dört hazırlık karşılaşmasının üçünde ağları sarstı.
Fenerbahçe'den yılın bombası.
Süper Lig takımlarında transfer hareketliliği hız kazandı. Yeni sezonun başlamasına sayılı günler kala kulüpler dünya yıldızı futbolcular için girişimlerini sıklaştırdı. Uzun süredir gündemde olan ancak bir türlü transferi gerçekleşmeyen Talisca için beklenen haber geldi. Ligimizde daha önce Beşiktaş forması giyen ve taraftarların gönlünde taht kuran otuz yaşındaki golcü Türkiye'ye geri dönüyor. Sezonu Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'da geçiren Talisca takıma veda ediyor. Suudi kulübü yeni dünya yıldızı oyunculara yer açmak adına Talisca için gelen teklifleri değerlendirme kararı almıştı. Bu gelişmenin ardından Süper Lig devleri bir süredir bu transferde yarış halindeydi. Ligimizin üç büyük devi Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray yıldız futbolcuyu gündeminde tutuyordu. Talisca'yı ikna eden ekip ise belli oldu. Gelecek sezon şampiyonluk hedefi koyan Fenerbahçe yıldızlarla dolu olan takıma bir yenisini daha ekliyor. Fenerbahçe Talisca transferi için dört koldan harekete geçti. Suudi Arabistan ekibi Al Nassr ile bir görüşme gerçekleştiren Fenerbahçe yönetimi bonservis konusunda anlaşma sağladı. Sarı Kanarya, Suudi kulübü ile yaklaşık on milyon euro civarlarında bir rakama el sıkıştı. Öte yandan yıldız futbolcu da Fenerbahçe'ye gitmeyi kabul etti. Teknik direktör Jose Mourinho'nun da transfere onay vermesinin ardından Fenerbahçe yönetimi Talisca ile maaş pazarlıklarına başladı. Fenerbahçe cephesi Suudi kulübünden yılda yaklaşık on iki milyon euro kazanan Talisca'nın maaşını aşağıya çekmeye çalışıyor. Sarı Kanarya, Talisca'ya birçok bonusun eklendiği dört yıllık bir sözleşme teklifinde bulundu. Pazarlıklarda büyük mesafe kat edildiği de gelen bilgiler arasında. Fenerbahçe'nin yakın zamanda bu transferi bitirerek resmi açıklamayı yapması bekleniyor. Al Nassr kariyerinde toplam seksen beş maça çıkan Talisca altmış sekiz gol ve on asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe En-Nesyri'nin alternatifini belirledi. Fenerbahçe golcü transferinde sonuca varmak için hummalı bir çalışma içine girdi. Önce Lewandowski ve Raheem Sterling için nabız yoklayan yönetim olumsuz yanıt alınca rotasını Youssef En-Nesyri'ye çevirmişti. Sevilla ile yapılan görüşmelerde anlaşma sağlayan Sarı Kanarya, Faslı oyuncuya gelen diğer teklifler sonrasında Nesyri'den haber beklemeye başladı. Ancak bu süreç uzayınca ise yirmi yedi yaşındaki santraforu ikinci plana alan Fenerbahçe başka isimlere yöneldi. O isimlerden birinin Nice'in Nijeryalı yıldızı Terem Moffi olduğu ortaya çıktı. Nijerya ve Fransa basını da bu transfer girişimini doğruladı.
Jose Mourinho'nun yirmi beş yaşındaki golcüyü kadrosunda görmek istediği vurgulandı. Geçen sezon başında Lorient'ten Nice yirmi iki buçuk milyon euro bonservis bedeliyle transfer olan Moffi, otuz iki maçta on bir gol, iki asistlik performans ortaya koydu. Sarı Kanarya'nın oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralamak istediği de gelen bilgiler arasında. iki bin on yedide Boxwood'dan Zalgiris'e giden Moffi, altı ay sonra ise takımdan gönderildi. on üç ay kulüpsüz kalan Nijeryalı, iki bin on dokuz Şubat'ta Riteria'ya ile sözleşme imzaladı ve iki bin yirmi Ocak'ta Kortrik'e bir nokta üç milyon euroya satıldı. Ekim iki bin yirmide ise Lorient'e sekiz milyon euroya geçti. üç yıl sonra da Nice tam tamına yirmi iki buçuk milyon euroya transfer etti. Mourinho kadroya neşteri vurdu. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları devam ederken gözler takımdan ayrılacak olan isimlere çevrildi. Portekizli teknik adam Jose Mourinho kamp sonrası bu noktadaki kararını yönetime sundu. Bu kapsamda Jose Mourinho takımda düşünmediği dokuz oyuncuyu belirledi ve bu isimler gelecek sezonki kadro planlamasında yer almayacak. Listenin başında Zajc yer alıyor. Jose Mourinho'nun takımda kalmasını istemediği oyunculardan birisi olan Zajc'ın performansı şu ana kadar kimseyi memnun etmedi. Uygun şartlar oluştuğu takdirde takımdan ayrılacak. Melih Bostan'la yeni bir sözleşme imzalamak isteyen Fenerbahçe, oyuncuyu başka bir kulübe satarak sözleşmesine geri alma maddesi eklemeyi planlıyor. Jorge Jesus döneminde diz bölgesinden kötü bir sakatlık geçiren Brezilyalı oyuncu Luan Peres, yaşadığı sakatlığın ardından bir türlü kendisine gelemedi ve teklif gelmesi durumunda ona da yol görünüyor. Kulübe yakın kaynaklara göre psikolojik sıkıntılar yaşayan Pedro, Grêmio'nun idmanlarına çıkmıyor. Fenerbahçe'nin kampa almak istediği Brezilyalı futbolcu menajeriyle yollarını ayırdı. Pedro için de kulüp aranıyor. Raporlara göre Bosnalı oyuncu Krunic'in menajeri özellikle İtalya'da kulüp bakıyor. Oyuncuya kiralık veya satılık anlamda bir teklif gelmesi durumunda Fenerbahçe bu teklife sıcak bakacak. Crespo da tıpkı Krunic gibi teklif gelmesi durumunda takımdan ayrılma ihtimali olan futbolculardan birisi konumunda bulunuyor. Kent'e özellikle İngiltere'den birçok teklif yapılırken transfer konusundaki son karar tecrübeli futbolcuya bağlı olarak değişecek. Fenerbahçe oyuncuyu gelecek sezonki planlamada düşünmüyor. Gelecek sezon planlamasında olmayan isimlerden birisi de Umut Nayir. Teklif gelmesi durumunda onun da takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Jose Mourinho'nun ana planlaması içerisinde yer almayan Emre Mor için kulübe bir teklif gelmesi durumunda yüksek bir ihtimalle satılacak. Oyuncunun performansına göre bu durum en kısa süre içerisinde şekillenecek.
Marsilya'dan Fenerbahçe'ye on beş milyon euro gibi astronomik bir bonservis bedeliyle transfer olan Cengiz Ünder, geçtiğimiz sezonki performansıyla hayal kırıklığı yarattı. Sezonun bir bölümünde iyi oynasa da performansını sezonun geneline yayamadı ve onun için de uygun bir teklif gelmesi durumunda Fenerbahçe bu transfere sıcak bakıyor. Bartuğ Elmaz Avusturya kampına damga vurdu. Yeni sezon hazırlıklarının ikinci etabını gerçekleştirdiği Avusturya kampını tamamlayan Fenerbahçe'de Bartuğ Elmaz gösterdiği başarılı performansla dikkat çekti. Sarı Kanarya'nın yeni teknik direktörü Jose Mourinho'nun etki ettiği ilk oyuncu Bartuğ Elmaz oldu. Portekizli çalıştırıcının ön libero olarak görev verdiği Elmaz performansıyla göz doldurdu. Tecrübeli teknik adamın gözüne girmeyi başaran yirmi bir yaşındaki futbolcu hazırlık maçlarında da çok etkiliydi. Admira Wacker ve Hajduk Split ile oynanan maçlara on birde başlayan Bartu, özellikle Hajduk Split karşılaşmasında isabetli paslarının yanında attığı uzun toplarla da dikkat çekti. Galatasaray altyapısından yetişen yirmi bir yaşındaki futbolcu geçen yaz Marsilya'dan Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Geride kalan sezonun ara transfer döneminde Sivasspor'a kiralanan Bartuğ Elmaz, kırmızı beyazlı takımda on iki maçta forma giydi ve bir asist yaptı.